Her aracın e, yapmış olduğu harcama, gerçekleştirmiş olduğu kullanım gibi veriler e, denetlenmiş ve e, takip edilmiş olacak.
Hazine ve Maliye Bakanlığı düğmeye bastı. Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi artık yürürlükte. Peki nedir Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi?
Bireysel araçlar için de e, bütün otomobillere monte edilecek ve bu sayede yakıt kullanımını ve dağıtımını denetleyecek bir e, denetim mekanizması.
iki bin yirmi beş yılının ikinci yarısından itibaren sıfır araçlara Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi geliyor. Vergi mükellefleri için uygulamaya katılmak zorunlu hale gelecek. Peki Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi nasıl işleyecek?
Taşıtların depo girişlerine taşıt tanıma birimi takılacak.
Şirket araçlarında kullanılan taşıt tanıma e, cihazları ile çok benzer bir mantıkla ilerliyor.
Araca ait plaka ve araç sahibinin bilgileri sistemde saklanacak. Benzin istasyonlarına yeni nesil pompa ödeme cihazları kurulacak. Böylece yakıt alırken artık plaka bilgileri de girilmeyecek.
Bireysel de olsa kapsamı genişletilen bu uygulama çerçevesinde iki bin yirmi beş yılının Haziran ayı sonuna kadar Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi'ne dahil olması gerekecek. Bu bir yasal zorunluluk.
Ancak vergi mükellefleri otuz bir Aralık iki bin yirmi dörde kadar araçlarını Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi'ne kaydettirecek.
Böyle bir geçiş söz konusu olmazsa elde edilen belgeler, yani fişler gider olarak gösterilemeyecek.
Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi'nde amaç akaryakıtta vergi kaçakçılığının önüne geçmek. Mevcut araç sahipleri de yasal düzenlemeyle sisteme dahil edilecek.
Sistemde açığa yer vermemek için sıfır araçlarda Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi ile satılacak.
Aslında önlemlerin geleceğe dönük olarak en sıkı ve kesinlikle bir kaçağı önleyecek mekanizması iki bin yirmi beş yılı Temmuz ayı itibariyle hayatımıza girecek olan sıfır kilometre araçların da tescil edilebilmesi.